Öğrenme psikolojisi cevap anahtarını veriyorum. Derslerinde son derece başarılı olan ancak derste öğrendiklerini çok çabuk unutan bir öğrenci için öğretmen aşağıdaki değerlendirmelerden hangisini yaparsa en doğru yaklaşımda bulunmuş olur. Öğrenci derslerinde başarılı ancak öğrendiklerinin kalıcı olmaması toplu çalışma sisteminden kaynaklanmaktadır. Toplu çalışma, öğrenilen konunun topluca öğrenilmesidir. Başarı vardır ancak kalıcı olması söz konusu değildir. Aralıklı çalışma ise konunun zamana yayılarak çalışılmasıdır. Öğrenme kalıcı olduğu gibi başarı da söz konusudur. A seçeneğine baktığımızda öğrenmeyi gerçekleştirmiş ancak aralıklı çalışmayı gerçekleştirememiştir şıkkının doğru cevap olduğunu görüyoruz. Maliyede vezne görevlisi olarak çalışan bir memur, hesap makinesini sürekli kullandığı için tuşlara bakmadan basıp sadece ekrana sonuç için bakmaktadır. Vezne görevlisinin hesap makinesinin tuşlarına bakmadan basıp işlem yapması aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Davranışın sürekli yapılmasının ardından davranışın otomatik hale dönüşmesi alışkanlık olarak tanımlanır. Memur sürekli hesap makinesi kullanmasından kaynaklı davranış tekrar edilmiş ve bir süre alışkanlık haline gelmiştir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olarak verilmiştir. Aşağıdaki durumlardan hangisinde kişinin sınama yanılma yoluyla öğrenmeyi gerçekleştirdiği söylenebilir? A. Kravatın boyunu takmış olduğu kemere göre ayarlamak. B. Mağazaların vitrinine bakıp beğendiği ayakkabıyı almak. C. Oyun konsolunun içinden çıkan kullanma talimatına göre kurmak. D. Okul takımına seçilebilmek için öğrencileri hazırlık maçlarında sürekli değiştirmek. E. Uzun süredir çözemediği bir problemin çözümünü bir anda gerçekleştirmek. Sınama yanılma öğrenmesi, organizmanın bir problemi çözmek için girişimlerde bulunmasıdır. Bu durum genel anlamıyla deneme yanılma ya da psikomotor süreçlerle gerçekleşir. D şıkkı dışındaki tüm yönelimlerde zihinsel süreçler vardır. Ancak D şıkkında psikomotor süreçler etkindir. Bu da sorunun cevabının D şıkkı olduğunu göstermektedir. Birsen Tezer'i severek dinleyen bir kişi, Hoş Geldin parçasında Hüsnü Arıkan ile düetini dinledikten sonra Hüsnü Arıkan'ı da severek dinlemeye başlamıştır. Bu durum klasik koşullanmada aşağıdakilerden hangisiyle en iyi şekilde açıklanabilir? Önceden Birsen Tezer'i severek dinleyen birinin sonradan düette başka bir sanatçıyla eşleştirip aynı tepkiyi göstermesi, iki koşullu uyarıcı olmasından kaynaklı üst düzey koşullanma olarak adlandırılmaktadır. Üst düzey koşullanmada koşullanma gerçekleştikten sonra diğer bir uyarıcıyı ilk uyarıcıyla birlikte görüp daha sonra tek başına uyarıcıyı gördüğünde de aynı tepkiyi vermesi üst düzey koşullanma olarak adlandırılır.
Okulun açıldığı günden itibaren okula gelmek istemeyen Volkan, okulun bahçesinden içeriye girmekte ancak sınıfa girmemektedir. Durumu psikolojik danışmanla görüşen aileye, öğrencinin korkularını gidermek için konuşmaları gerektiği, daha sonradan okula devamını sağlamak içinse bu süreci yavaş yavaş sınıfa sokarak gerçekleştirmeleri gerektiğini belirtmiştir. İlk gün 10 dakika, daha sonra 20 dakika şeklinde devamının sağlanması planlanmıştır. Volkan'ın okula devam etme davranışını kazandırmak için izlenen yöntem aşağıdakilerden hangisiyle en iyi açıklanabilir? Volkan'a davranışı kazandırmak için istenilmeyen uyarıcı yavaş yavaş ortama sokulmuştur. Bu durum eşik yöntemi olarak adlandırılır. Sistematik duyarsızlaştırma, korkuların ortadan kaldırılmasında istenilmeyen uyarıcıyla yavaş yavaş yüzleşme durumudur. Eşik yönteminde davranış alışkanlık haline getirilmek istenmektedir. Volkan, okula gelme davranışını yavaş yavaş kazanması gerektiğiyle ilişkilendirildiği için sorunun cevabını B şıkkı yani eşik yöntemi olarak adlandırıyoruz. Oto tamircisinde çırak olarak çalışan Hasan, ustasının yaptığı gibi yağ değiştirmek istemiştir. Ancak ustasının hangi sırayla işlemi yaptığını karıştırmış ve aracın yağını değiştirememiştir. Hasan'ın ustasının yaptığı gibi aracın yağını değiştirememesi, sosyal öğrenme kuramına göre hangi durumu gerçekleştirememesiyle ilgilidir? Hasan, ustası gibi aracın yağını değiştirememiştir, ustasını izlemiş ancak hangi sırayla yaptığını hatırlayamamıştır. Bu durumda gözlem yoluyla öğrenme süreçlerinde, gözlemleme aşamasında akılda tutma sürecinde problem yaşamıştır. Sosyal öğrenme kuramında gözlem yoluyla öğrenme süreçlerine baktığımız zaman bunlardan ilki dikkat, daha sonra akılda tutma, daha sonra uygulama ve en son güdülenmedir. Hasan burada ustasının gibi yapamamasının nedeni sırayı karıştırmasından dolayı olduğunda akılda tutma sürecinde problem yaşamıştır. Çoğu kişi bir kavram söylendiğinde aklına ilk gelen kavramı sorulduğunda bağlantılı olarak söyleyecektir. Örneğin otobüs deyince yolculuk, telefon deyince alo, bilgisayar deyince internet diyebilir. Bu durumun nedeni algısal örgütlenme yasalarından hangisiyle en iyi açıklanabilir? Algısal örgütleme yasaları, organizmanın dengesizlik yaşamaması için kolay olanı kullanma algılarıdır. Örnekte verilen üzerinden bakılınca bir kavram diğer kavramı çağrıştırmış ve birbirine yakın olan kavramlar kolaylıkla algılanmıştır. Dolayısıyla burada bir yakınlık durumu söz konusu olduğu için sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Yıllar önce ilkokulda beraber okuduğu arkadaşının adını bir türlü hatırlayamayan Buse, hemen aklına öğretmeninin ses tonunu getirmiş ve yaptığı şakayı düşünüp arkadaşının isminin Şeker olduğunu hatırlamıştır. Buse'nin arkadaşının ismini hatırlama biçimi aşağıdakilerden hangisiyle en iyi açıklanabilir? Buse, öğrenme sürecini model olan öğretmenden gerçekleştirmiştir. Daha sonra da tekrar modeli aklına getirerek hatırlayamadığı ismi hatırlamıştır. Modelden öğrenme süreci sosyal öğrenme kuramı olarak adlandırılmaktadır. Sorumuzun doğru cevabı sosyal öğrenme olan D seçeneğidir.
Bir basketbolcunun oyun boyunca 3 saniye çizgisi içerisinde çok fazla kalmaması veya futbolcunun ofsayt kuralını bilerek defansın arkasında durmamaya özen göstermesi beklenir. Yukarıda verilen açıklama üzerinden bilgiyi işleme kuramına göre hangi bellek türlerine vurgu yapılmaktadır? Spor müsabakalarında oyuncuların o spor alanındaki kuralları bilmeleri anlamsal yani semantik bellekle ilgilidir. Bu bellek gerçekler, tanımlar gibi alanları kapsar. Oyuncuların bunu hangi sırayla ve ne şekilde uygulaması gerektiğini bilmesi ise işlemsel yani prosedürel bellek olarak adlandırılmaktadır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkı olan anlamsal ve işlemsel bellek olarak adlandırılır. Meltem, odasının kapısını kapatırken parmağı sıkışmış ve canı çok yanmıştır. Meltem anne babasına her defasında ben bu kapıyı hiç sevmiyorum demiştir. Meltem odasına girip çıkarken kapıyı kullanmaya devam etmiş ve bir süre sonra artık kapıyla ilgili herhangi bir şey söylememiştir. Meltem'in yaşadığı bu durum aşağıdakilerden hangisiyle en iyi açıklanabilir? Meltem'in parmağının sıkışmasıyla kapıyı gördüğünde ortaya koyduğu davranış tutum ile ilgilidir. Koşullanma sağlandıktan sonra koşulsuz uyarıcı ortama girmeyince koşullu olan davranış ortadan kalkmış yani sönmüştür. Çünkü sönme koşulsuz uyarıcının devam etmemesiyle birlikte artık koşullu uyarıcının ortamdan kalkmasıdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Meltem klasik koşullanmış ve bir süre sonra bu koşullanma sönmüştür olan C şıkkıyla ilişkilendirilebilir. Kantinden şeker alıp yiyen Doruk'un midesinin bulanıp kustuğunu gören Eda, kantinden şeker almayı bırakmıştır. Eda, aynı Doruk gibi şekeri ne zaman görse midesi bulanmakta ve şeker almamaktadır. Eda'nın kantinden şeker almaması aşağıdakilerden hangisiyle en iyi açıklanabilir? Dolaylı ceza, modelin yaşamış olduğu istenilmeyen bir durumun gözlemcinin de yapmaktan çekinmesi dolaylı ceza olarak adlandırılır. Eda, Doruk'un şekeri yediğinde midesinin bulandığını görünce şeker almaması dolaylı ceza olarak adlandırılır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Ders çalışırken sürekli olarak telefonuna mesaj gelen üniversite öğrencisi rahatsız olmaktadır. Bir süre sesini kıssa da bu defa telefona mesaj geldi mi diye bakmaktadır. Mesaj gelmediğini görünce zamanla telefona bakmayı bırakmıştır. Öğrencinin telefona bakmayı bırakması aşağıdakilerden hangisiyle en iyi açıklanabilir? Organizma istenilmeyen bir uyarıcıyla karşılaştırıldığında uyarıcıyı ortamdan çıkarması olumsuz pekiştirmedir. Uyarıcının verilmemesi durumunda ise davranışın zamanla ortadan kalkması sönme olarak adlandırılır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olan sönmedir.
Okulda yaramazlık yaptığı için öğretmeni tarafından rehberlik servisine gönderilen bir öğrencinin rehber öğretmen hiçbir sorunu olmadığını, öğretmeninin buraya kendisini neden gönderdiğini anlamadığını söylemiştir. Rehber öğretmen bu durumla ilgili herhangi bir sonuca varamamıştır. Rehber öğretmenin konuyla ilgili olarak bir sonuca varamaması, Thorndike kuramına göre öğrenme ilkelerinden hangi kavramın eksikliğiyle ilgilidir? Thorndike kuramında öğrenmeyi bir problemi çözmek olarak tanımlamaktadır. Organizma problemi çözmek için istekli olmalı, problemin varlığını kabul etmelidir. Öğrenci bu durumu problem olarak görmemektedir. Dolayısıyla hazır bulunuşluk söz konusu değildir. Sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkıdır. Bir mağaza, Babalar Günü'ne özel bir parfüm alana ikinci parfümü %50 oranında indirimli vermektedir. Bu kampanyadan sonra ciddi bir satış patlaması gerçekleşmiştir. İş yerinin kullanmış olduğu pekiştireç türü aşağıdakilerden hangisidir? Soru bize pekiştireç türünü sormaktadır. Eğer pekiştirme tarifesi demiş olsaydı birden fazla tarife hem zaman hem de davranış olduğu için bileşik tarife olurdu. Ancak pekiştireç türüne baktığımızda parfüm ikincil olan nesnel pekiştireç olarak adlandırılır. Soru pekiştirme tarifesini sormadığı için A şıkkını, C şıkkını, D şıkkını ve E şıkkını söyleyemeyiz. Soru bize pekiştireci sorduğu için sorunun cevabı ikinci pekiştireç olarak adlandırılır. Emrah başarılı bir basketbol oyuncusu olmak istemektedir. Ancak okul takımına seçilememiştir. Arkadaşı Tolga okul takımının kaptanıdır. Emrah arkadaşının geçirdiği süreçleri gözlemlemiş ve Tolga gibi başarılı olabilmek için planlamalarda bulunup çalışmış, en sonunda takıma girmeyi başarmıştır. Emrah'ın bu başarısını açıklayan en iyi kavram aşağıdakilerden hangisidir? Emrah okul takımına girebilmek için arkadaşının yaptıklarını gözlemlemiş ve planlamalarda bulunup perspektif oluşturmuştur. Gözlemcinin modelin yaptıklarını gözlemlemeden sonra her türlü planlama öz düzenleme olarak adlandırılmaktadır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Yaşar ders dinlerken aynı zamanda cep telefonundan mesaj yazabilmekte ve arkadaşlarına espri yapabilmektedir. Bu durum bilgi işleme kuramına göre aşağıdaki bilişsel süreçlerden hangisiyle en iyi açıklanabilir? İnsan öğrenmelerinde aktiftir. Bu öğrenmeyi gerçekleştirirken aynı anda zorlanmadan başka davranışlar da ortaya koyarlar. Bu durum çoğu zaman otomatikleşen bir hal alır. Genel anlamda çaba gerektiren bilişsel bir durum değildir. Otomatikselleşen bu durum otomatik işleme adı verilmektedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.